Merhabalar. E, demin bir arkadaşımız kayıt attı. E, çok mid ses geldiğini e, söyledim. Şu anda bu gerçek hifi ve hifi e, ton kontrol var. Yani bu A B sınıfı çalışıyor. Yani entegre amfi değil. E, full range çalışıyor. Transistörlü, özel yapılmış. Yani neredeyse A sınıfı kadar e, iyi çalıyor. Yani hifi ile highend arasında <laughs> bir kalite var diyebilirim. Evet.
I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. I want to tell you so much. I love you.
Sanırım bu kadar yeter.